Merhaba astroloji sevenler. on beş yirmi bir Şubat üçüncü haftada gökyüzünde neler olacak? Öncelikle Uranüs ile Satürn arasındaki zorlu açı bu hafta keskinleşecek ve bu bizi yirmi gün boyunca etkileyecek. Bu etkilerin neler olduğunu ne siz sorun ne ben söyleyeyim. Depremden girin, siyasetten, politikadan çıkın, özgürlükler, her şey biraz birbirine girebilir. Ortalık karışacak gibi görünüyor. Ve yıl boyunca da bunu Haziran, Aralık ayında da tekrarlayacağız. Ee, bunun yanında bu hafta Güneş artık Balık burcuna geçiyor. Ve çok daha empatik olacağız. Karşımızdaki insanları çok daha iyi anlıyor olacağız. Ee, bunun dışında on dokuzunda yani Cuma günü Ay boşlukta olacak. Bütün bir gün bomboş işler yapmaya bakın. Çok ciddi işlere kalkışmamanızda fayda var. Ve en güzel haber yirmi birinde Merkür artık retrodan çıkıyor ve düz hareketine başlayacak. Harika bir hafta diliyorum sevgili astroloji sevenler.